Osmaniye'nin Hasanbeyli ilçesi Karayiğit köyünde orman yangınına müdahaleye giden Kanlıgeçit Orman İşletme Şefliği'ne ait arazöz virajı alamayarak şarampole yuvarlandı. Araçtaki 20 yaşındaki orman işçisi Adem Nazım Demirel olay yerinde şehit oldu. Sürücü Ali Aydın Kar'la Gökhan Sefer, Kürşat İren, Suat Metin ve Ali Tekerek yaralı olarak Osmaniye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının takip edildiği bildirildi.
Gerçekten yangınla mücadele, ciddi bir mücadele veriyorlar. Gerçekten kahramanca bir mücadele veriliyor. Arkadaşlarımız bu yeşil vatanımızı koruma mücadelesi. Ben Türkiye'mizin başı sağ olsun diyorum. Başta Orman Teşkilatımızın başı sağ olsun.
Haziran ayında göreve başlayan ve bekar olduğu öğrenilen Demirel'in acı haberi olay yerine gelen Orman Bölge Müdürlüğü yetkililerince ailesine iletildi. Şehidin evine Türk bayrakları asıldı. Düziçi Kaymakamı Kadir Yurdagül aileyi taziye ziyaretinde bulundu. Demirel'in cenazesi otopsi işlemlerinin ardından düzenlenecek törenle toprağa verilecek. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.